Söz sırası Şırnak Milletvekilimiz Hüseyin Kaçmaz. Buyursunlar Sayın Kaçmaz.
<clears throat> Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, e, bir TikTok'umuz vardı. Evet, yanlış duymadınız. Bir TikTok'umuz vardı. O da şimdi sorun oldu. E, başka bir adıyla TikTok. Şimdi ben diyorum ki sayın vekiller, TikTok'umuza sahip çıkalım. Çocuklarımız, gençlerimiz çağ atlasın. Madem okul eğitim hayatımız bir hiç, TikTok ile dünyaya açılalım. Gençlerimiz kendini bu platformda geliştirmeli. Sayın milletvekilleri, etrafınıza bir bakın. Bakın ya, bir etrafınıza bir bakın. Çağımız o kadar level atlamış ki. Z kuşaklarımız sokaklarda Pokemon avlıyor, Pokemon. Bunu bir görün ya. Vallahi bir görün ya. <clears throat> Yani benim torunum da sokaklarda gezip Pokemon avlıyor. Ben de öğreneceğim o nasıl oluyorsa. Oluyormuş. Bakacağım bakalım. Evet. E, Sayın Vekil arkadaşımız söz istiyor galiba. Buyurun Sayın Vekil arkadaşım.
Şimdi isim vermek istemiyorum ama buradaki milletvekili arkadaşlarımızdan eğer hala görmeyenler varsa lütfen şimdi ya da akşam eve gidince TikTok denilen bir rezalet var.
Evet.
Gitsinler bu rezaleti bir kontrol etsinler. Sizin belki ayda yılda bir göreceğiniz ama yeni neslin her gün içine günden güne daha da saplandığı bir bataklık haline gelmiş bu sosyal medya platformlarından biz sağlıklı bir nesil çıkarmaya çalışıyoruz.
Bak, bak ama yanlış yanlış konuşuyorsun bak.
iki yüz tane baskı yapan, bakın sadece günlük iki yüz baskı yapan yerel gazetelerin dahi egemenlik hakkı tamamen hiçe sayan, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları tarafından kullanılan
Sayın Başkan, bir keser misiniz mikrofonu? Olmaz. One minute olmaz. Bu olmaz. Yanlış. Yanlış. Şu an meclise oynuyorsunuz. Şu an